Alo anne.
Ha.
Duydun mu?
Neyi?
Snoop Dogg yeni bir albüm çıkarttı ya.
Kim çıkarttı?
Snoop Dogg.
Bana ne?
Tanımıyor musun?
Yo.
Söyle bir kere ismini.
Şimdi ne bileyim lan, dilim dönmüyor.
Hadi Snoop Dogg de.
Snoop Dogg mu?
He, o rapçi de işi bıraktım, onda rap yapacağım şimdi.
İşi bıraktın mı?
He.
Allah senin belan vermesin.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin ya.
Esas mı diyorsun sen?
Tabii ki esas diyorum. Tanımıyor mu beni?
İşi bıraktın.
He. Rapçi olacağım anne.
Evi nasıl ödeyeceksin lan?
Rap parasıyla.
Oğlum bu eve de gelme. Kardeşlerin de yok. Sen ne bok yersen ye. Bundan sonra
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum anne. <laughs>
Allah senin belanı.
Das, was ich einfach sagen euch in der Schweiz zum Leben, ist, zum deinen Traum verwirklichen, dass du leben kannst, gibt es nur eine mathematische Formel. Und das heißt Träum plus Leben gleich Geld. Also, check es ab.